Bugün birçoğumuzun da aklına gelen, özellikle ateistlerde bu soru çok geliyor. Bizim gibi böyle tembel insanlarda çok geliyor. Ve insan da aklına şu geliyor. Şimdi Allah ibadeti emretmiş, işte namaz kılacaksın diyor, oruç tutacaksın diyor vesaire. Buraları anlıyorsun, tamam yapalım diyorsun da insanın aklına da şöyle bir soru geliyor. İbadetlerimize Allah'ın ne ihtiyacı var ki? Bizden bunu talep ediyor. Bir de üstüne yani normalde talep etmemesi lazım gibi düşünürken büyük cezalarla bizi tehdit ediyor. Yani yapmazsanız atacağım diyor, cehennemde sonsuz bir azap bekliyor sizi diyor. Şimdi insan da şunu düşünüyor. Ya Allah'ın zaten bizim ibadetlerimize ihtiyacı yok. Bir de üstüne iyice bizi tehdit ediyor. Acaba bu kadar mı çok haşa ihtiyacı var bizim ibadetlerimize diye insan böyle bir düşünüyor. Dolayısıyla bunu bazı insanlar işte namazı bırakmak için söylüyorlar, ibadeti yapmamak için de söylüyorlar. Yani Allah'ın benim ibadetime ne ihtiyacı olacak deyip namazı terk edenler de var. Dolayısıyla da bugün bu soruyu bir düşünelim dedim. Yani beraberce böyle bir tefekkür edelim dedim. Zaten e, genelde de şu insanlardan çok soru geliyor. Çok tembellerden ve böyle namazı, ibadeti terk edenlerden veyahut namaz artık böyle zorlarına giden insanlardan bu soruyu çok duyuyoruz yani. Genelde bunlar geliyor. Yani Allah bu ibadetimle sanki ne kazanacak? Yani onun ne çıkarını olacak ki benim ibadetimi ısrarla istiyor. Yapmazsam da büyük bir azap beni bekliyormuş diye insanların kafasına böyle bir soru geliyor. Çünkü bir yandan da şöyle düşünüyor. Ya diyor benim yapmadığım bir tane namaz diyor. Kılmadığım bir namaz. Bir vakit kaçırmışım diyor mesela. Ya da atıyorum bir gün kılmamışım diyor. Şimdi bu küçücük şeyle o kadar sonsuz bir azabı nasıl hak ederim ben diyor. Yani Allah diyor bir vakit namazı kaçırdım diyor. Beni de diyor cehenneme atacak değil ya diyor mesela. Çünkü neden? İbadetin ne manasına gelmediğini bilmediği için ne yapıyor? Ya cehennemi hak etmiyorum gibi düşünüyor. Çünkü Allah'ın ihtiyacı yok. İhtiyacı olmayan bir şeyde yani bir gün yapmamışız ne olacak ki sanki diye düşünüyor. O yüzden de cehennemi hak etmediğini düşünüyor. Üstad da buna diyor ki el cevap. Evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeyine muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın, manen hastasın. Şimdi bu ne demek? Demek ki Allah'ın bizim yani bırak ibadetlerimize herhangi bir hiçbir şeyimize muhtaç değil. Yani senin övmene vesaire Allah'a inanmana dahi muhtaç değil Allah. Muhtaçlık diye bir şey yok. Fakat biz burada özellikle üstadın dediği gibi manen hasta kısmına değineceğiz. Yani bizler manen hastaymışız ve en çok bizim ihtiyacımız varmış buna. Şimdi Allah dünyada, kainatta şöyle bir yaratılış metoduna gitmiş. Her bir meyvenin içine, her bir sebzenin içine bizim vücudumuza tam da ihtiyacı olan vitaminleri koymuş. Ve biz ne alırsak vücudumuza gerçekten de işe yarıyor yani. İşte havuç yersen göze iyi gelir diyorlar vesaire. İşte yeşillik yersen işte vücuduna iyi gelir vesaire. Şimdi bunlar demek ki tam da bize göre yaratılmış ama bunlar daha çok bizim maddi vücudumuzu etkileyen şeyler yani. Ama biz biliyoruz ki bizler sadece maddi olarak yani belli bir organizma olarak değiliz. Ruhumuz var, aklımız var, kalbimiz var. Birçok bizde aslında latifelerimiz var, kabiliyetlerimiz var yani. Bunlar doyum olmadığı zaman insanlar ne kadar da maddi olarak zengin olsa mesela mutsuz insanlar hala olabiliyor değil mi mesela? Birçok şey imkan elde ediyor ama adam mutsuz kalabiliyor. İşte bunu mesela niçin böyle oluyor? Niçin mesela en çok intihar olanlar Japonya gibi bir yerde oluyor mesela? Adamlarda her şey var diyorsun, teknoloji var diyorsun mesela ama Bugün bir bakıyoruz ki en çok intihar olanlar orada. Bu adamlar neyi bulamamış? Demek ki bizim ihtiyacımız sadece maddi değil. Hayatınıza şöyle bakın. Bazen mesela her şey her zaman da maddi olarak ya da mantıklı olanı yapmazsınız. Bazen psikolojin öyle gelir, öyle yaparsın mesela. Hani yani atıyorum bir çocuğun olur. Çocuğunu mesela şöyle tutmak mantıklıdır ama sen dersin ki ya ben sırtımı alacağım dersin. Bunun bir mantıklı bir açıklaması yoktur. Nedir? Psikoloji olarak hareket edersin mesela. Ya kimisi mesela temizlikle alakalı takıntısı olur mesela. Ya normal orası temizdir ama bir daha bir şöyle sileyim falan der mesela. Bunun gerekçesi nedir? Psikolojik olarak. Yani demek ki sen sadece maddi olarak ortada yoksun. Ruhun da var. Demek ki o zaman biz ruhumuza da iyi bakmadığımız zaman bugün ruh hastalıkları diye hastalıklar var değil mi? Yani bölümler var, doktorlar var, uzmanlar burada yetişiyor. Demek ki insan ruhen de birçok hastalığa müptela olabiliyor. E bazen mesela aklımızla bizim erişemediğimiz, anlamadığımız konu oluyor. Aklımızı yitirdiğimiz zamanlar oluyor değil mi? Ya da kalbimiz mesela tatmin olmadığı zamanlar oluyor. Yani bir şey her şey yapıyorsun. Bir atıyorum birisini seviyorsun diyelim. Karşılık bulamıyorsun. Kalbin üzülüyor vesaire. Yani ya da diyelim yani bir küçük bir çocuğun ölmesini görüyorsun. Kalbin yine acıyor. Yani her şeyle de alakalı. Mesela bu son Diyarbakır'daki bir kız çocuğu var mesela değil mi? Son zamanlarda gündemde mesela. Bunu duyuyorsun. Ya kalbin cız ediyor mesela. Yani demek ki sen sadece maddi olarak hayvan gibi değilsin. Sende bir ruhun var. Şimdi biz bu ruhumuzu, kalbimizi, aklımızı Allah'ın istediği şekilde doldurmadığımız zaman manen hasta boyuta geçiyoruz. Nasıl hasta boyutuna geçiyoruz? Şimdi biz şu ayeti biliyoruz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur kısmını yıllarca düşündüm düşündüm ama bu tam manene geliyor, tam anlamamışken Üstad burada yardımcı oluyor. Dedi ki kalp diyor ancak Allah'ın zikriyle mütmain olur diyor. Yani onun tat, onu düşünmekle, onunla beraber onu sevmekle olur diyor. Şimdi demek ki eğer biz bu kalbimize Allah'ın muhabbetini koymazsak onun yerine koyduğumuz her muhabbet aslında bizim kalbimizi manen hasta edecek. Nasıl hasta edecek? Bendeki sonsuz sevme kabiliyetiyle sonlu olan eşimi seversem, çocuğumu seversem onlar tam manasıyla beni mutlu edemeyeceği için, yarın ölecekleri için, hastalıkları olacakları için, atıyorum karım bana trip atacağı için, kıskançlık edeceği için, birçok belki de beni aldatacağı için, terk edeceği için manen beni hep hasta edecek. Çünkü ben orada asla tam tatmin olmayacağım. Ya yaşamıyor musunuz yani? Şu anda ya çoğunuz evlisiniz mesela. Evli olanlar hayatımın kadını buldum diye evlendiniz ama evlendiğinizden beri de değil mi? Evde mesela kavga tartışma iyi kötü oluyor mesela. Tuzu biberi diyoruz mesela. Şimdi demek ki neymiş abi? Tam manasıyla bunun bir karşılığı yokmuş. Ya şimdi mesela çocuğumu çok seviyorum diyorsun. Abi bazen çocuğa bağırmıyor musun mesela? Çocuğa kızıyorsun, sinirleniyorsun, belki iki tane böyle tokat çekiyorsun falan. E ne, nedir bu abi? Demek ki çocuk da seni tam manasıyla tatmin etmiyor. Abi işte bu kalbi Allah'ın sevgisiyle biz doldurmadığımızda kalp manen hasta kısmına düşüyor. Eğer bizler abiler ruhumuzu, aklımızı Allah'ın tefekkürüyle doldurmazsak, Allah'ı düşünmezsek, şu imanımızı geliştirmezsek, ya Allah demek ki böyle yaratıyormuş diye bu derslere gelmezsek abi, şu aklını boş şeylerle, gündelik şeylerle, gündem olan şeylerle bunları doldurursan eğer tamamen, bu ne olacak? Akıl yavaş yavaş hasta hale gelecek. Artık Düşünemez, akledemez hale gelecek yani. Bazen şuna çok şaşırmıyor musun mesela? Ya diyorsun ki adama, ya arkadaş bu faiz ayeti bak Kur'an-ı Kerim'de Allah ve Resulüne savaş açtığını söyleyen tek ayet. Bu kadar çok güçlü bir şey. Adam mesela aklen bunu anlıyor ama aklen hasta olduğu için buna karşı gelip de şunu diyemiyor. Evet haklısın, ben de bu faizi bırakıyorum demiyor. Aklını ne yapıyor? Şurada kullanıyor. Diyor ki ya bu zamanda da diyor faizde bir şey olmuyor ki diyor. Ne yapayım diyor. Evsiz mi kalayım diyor mesela. Şimdi ne olmuş? Bunun aklı Allah yolunda kullanmadığı her sürece, tefekkür etmediği her sürece aklı yavaş yavaş manen hasta kıvamına gelmiş. Demek ki abiler şunu demeye getiriyorum. Bizler evet maddi olarak ihtiyaçlarımızı karşılayıp bu hastalıktan kurtulabiliyoruz belli bir hastalıklarda. Ama biz ruhumuzu, aklımızı, kalbimizi eğer Allah'la doldurmadığımız zaman işte burada manen birer hastaya geçiyoruz. Peki sorumuz şu olacak. Sorumuz neydi en başta? Allah bizim ibadetlerimize sanki ihtiyaç mı duyuyor da bir de cehennem gibi bir şeyle tehdit ediyor. Yani neden bu yüksek bir şekilde tehdit ediyor diye onu insan bir düşünüyor. Hani tamam ibadetimizi iste de hani cehennem gibi de bir azap olmasın diye içimizden şöyle nefis bir geliyor yani. Cehennem niye var yani bu kadar büyük bir şey var diye. Şimdi şunu düşüneceksin. Demek ki bizler manen hastayız. Peki şu örneğin yanına. Maddi olarak hasta olduğun zaman, yani bir grip olduğun zaman abi, bir nezle olduğun zaman doktor sana gelse ve dese ki ey Ahmet, ey Mehmet sen hastasın ve şu ilacı zorla içmelisin. Bak içmelisin ki iyileşmelisin diye seni böyle tehdit varına konuşsa, dese ki ille bu işi zorla içeceksin dese, sen o adama ne dersin? O doktor bunu neyden yapıyor? Niye seni tehdit ediyor? Niye zorla bu ilacı içmeni istiyor? Tedavi ol diye. İyileş diye. Demek ki Allah'ın bize namazı, ibadeti sürekli emretmesi ve bunu da yapmazsanız bakın şiddetli bir azap sizi bekliyor diye sürekli tehdit etmesi manen hasta olduğumuz için Allah'ın bizi iyileştirmesinin bir sonucu, iyileştirmek istemesinin bir sonucudur. Allah bizi bu manen hastalıktan kurtarmak istiyor. O yüzden de bizi ibadete yöneltiyor. Çünkü bu ibadetler eğer olmazsa maalesef insan nefsiyle beraber abi çok başka bir yere geliyor. Nefsine tapar hale geliyor. Bir de bunun şöyle bir boyutu var. Şimdi abi Kur'an-ı Kerim'de özellikle ibadet etmeyen, ibadeti terk edene birçok ceza olduğunu söyleniyor. Bu da aynen neye benziyor biliyor musun yani? Bir padişah düşün ve padişahın belli kuralları var ve bu kurallara uymayanlara da şiddetli bir ferman yayınlıyor. Diyor ki ey insanlar, eğer ki benim şu yerimde, şu benim fethettiğim bu yerde, benim raiyetimde istediğim kurallara uymazsanız, yani adam öldürürsen, hırsızlık yaparsan, başkasının hakkına tecavüz edersen, ben herkesin hakkını koruma açısından, onların hukukunu zulmetmekten korumak açısından herkese şiddetli birer ceza vereceğim, idam cezası veriyorum dese. Bu adam niye bunu yapmış olur padişah? Diğer halkların hakkını korumak için bu cezaları şiddetle uyar. Aynen öyle de. Allah da tüm kainatın lisanı halleriyle yaptıkları ibadetleri, zikirleri bunları korumak için senin terk ettiğin ibadete şiddetli bir ceza veriyor. Neden? Çünkü sen yeryüzünün halifesi olduğun için. Senin yapacağın ibadetler aslında bir sınıf başkanı muamelesi görecek ve bütün o yapılan ibadetleri görüp sen Allah'a sunman gerektiğinden. Eğer sunmazsan bütün o lisanı haliyle ibadet eden herkesin hakkına gireceğinden dolayı Allah onların hakkını senden almak için şiddetli birer ceza veriyor. O yüzden bir vakit namaz kılmazsan bütün herkesin hakkını senden alırım diyor. Cezasını da ona göre çekersin diyor. Aynı bir padişahın adaletini dağıtması gibi. E şimdi mesela bir devlet düşün, düşün, devlet dairesi düşün mesela. Bir memur görevlerini yapmasa, görevlerinde eksiklik uyandırsa, oradaki oranın müdürü ne yapar? O personelden diğer personelin de hakkına girdiği için onlar namına ondan hesap sorar, ona göre de cezasını verir değil mi? Adalet bunu gerektirir. Demek ki abi bizler ibadeti terk eden aslında nefsine zulmeder. Ve nefis ise Cenab-ı Hakk'ın abdi ve memlüküdür. Yani onun kuludur. Ve biz hem kainatın hukuku kemalatına karşı bir tecavüz, bir zulümdür diyor. Şimdi abiler zulüm ne demek? Önce şunu anlayalım yani. Diyor ki eğer ibadeti terk eden, yani bu işe karşı duyan adam öncelikle nefsine zulmeder diyor. Peki nefsine zulmetmek ne demek? Şimdi zulüm başkasının hakkına tecavüz etmek demektir. Onun hakkını almak demektir. Peki biz kimin hakkına tecavüz edebiliriz? Bir, Allah'ın hukukuna tecavüz edebiliriz. İki, diğer insanların hakkına tecavüz edebiliriz. Bir, üç de abi nefsimizin yani kendimizin hukukuna biz tecavüz edebiliriz abiler. Peki bu iş nasıl olabilir? Şimdi biz yalnızca Allah'a ibadet ve imanla mükellefiz. Başka bir şekilde kendimize tapmak veya başka insanlara tapmak bizde abi yoktur. Şimdi buradaki nefis ifadesi aslında Allah'ın bizlere verdiği maddi ve manevi bütün istidatlar, kabiliyetler manasını geliyor. Yani Allah bize akıl vermiş, kalp vermiş, bize ruh gibi bir şey vermiş, vicdan vermiş, öfke vermiş. Bunlar duygulara giriyor. Aynı zamanda maddi olarak da nimetler vermiş, göz vermiş, kulak vermiş değil mi? Dil vermiş, bütün bunları vermiş. İşte eğer ki insan kendisine verilen bu istidatları, bu kabiliyetleri kendi nefsine sürekli kullanırsa, yani canı nasıl istiyorsa, keyfi nasıl istiyorsa kullanır. Allah'ın istediği şekilde kullanmazsa nefsine zulmetmiş olur. Çünkü abi sen bunları kendi keyfine kullan diye sana verilmedi bunlar. Allah namını kullan diye verildi. O zaman ben bu gözle Allah'ın istediği şeylere bakmazsam, gider harama bakarsam. Ben bu kulakla abi Kur'an-ı Kerim dinlemek varken, güzel işte kainatın tefekkür sesini dinlemek varken abi sürekli gıybet dinlersem demek ki ben bu kulağı abi Allah'ın namına değil de kendi nefsim namına kullanmış olurum. E Allah'ın istemediği bir şeyi hem de Allah'ın verdiği istidatları yaparsam e cezasını çekeceğinden dolayı da nefsime yani kendime zulmetmiş olurum. Yani emanete hıyanet etmiş olur. E bunun da elbette ki bir cezası olacaktır. İşte Allah da bunu yapma diye seni sürekli şiddetli bir şekilde uyarıyor. Bak diyor, sana verdiğim emanetlerle benim istediğim gibi davran. Eğer davranmazsan emanete ihanet etmiş olursun diyor. Ya abiler biz bile yani şimdi insanın bak ibadet etmesi gerektiği çok aşikardır aslında. Gereklidir de. Yani hani bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır derler ya. Yani bizim kendi toplumumuzda bile böyleyken yani bir insana bir iyilik yaptığın zaman sen ona bir karşılığını beklersin. En azından bir teşekkür beklerken Allah'ın sana sınırsız sonsuz verdiği bu nimetlere karşı elbette ki bir tefekkür, teşekkür etmen gerekiyor değil mi yani? İbadet kesinlikle aşikar zaten. Ama bizler abi bunları emanet olduğunu unutup kendi nefsimize çalıştırdığımız zaman aslında kendine zulmediyorsa farkında değiliz. Yani insan kendi gözüyle ya kendisine zulmeder mi? Kendisine ateşe atacak bir hamle yapar mı? İşte yapıyorsun.
Demek ki kendine zulmediyorsun. Kendine zarar veriyorsun. Şimdi sen yolda görsen birisi kendisine böyle bileklerine jilet atmış. Ne dersin? Ya abi bak sen bir insanın kendine vermediği zararı kimse vermez dersin. Değil mi? Bak kendine zarar veriyor diyorsun. Suçu kime atarsın? O adama atarsın. İşte herhangi bir uyuşturucu, geçmişte yaşadığı travma hiç düşünmezsin değil mi? Ne dersin? Abi kendisi yapıyor dersin. Bak kendi eliyle kendi ucuna zulmediyor yani. Normalde dersin ya bu da adam da ahmak ya dersin. Bak sen kendi kendine zarar veriyor dersin. Ama sen abi şu gözlerle harama bakıyorsun. Şu dille sürekli gıybet ediyorsun, yalan söylüyorsun, küfür ediyorsun. Ve abi kendine zulmettiğinin farkında bile değilsin. Şu dilin yüzünden cehenneme gideceksin belki de, Allah korusun. Şu gözler ya bir harama baktın ne olacak sanki dedin. Bununla beraber belki de cehenneme gideceksin. Ama abi birisinin sana jilet atması, birisinin işte uyuşturucu kullanıp yerlerde yatması, içki içip atıyorum kaza yapması, birisinin canına kıyması senin için daha kötü yani. Diyorsun ki ya bak kendine zulmetti diyorsun. E peki senin yaptığın o haramlar ne olacak? İşlediğin günahlar ne olacak? Onlar nefsine yani kendine zulmetmiş olmuyor mu? Yarın seni cehenneme atacak olan hareketler bunlar değiller mi? İşte insan bunu bilmediği için manen hasta olduğunu da kabul etmiyor. Ben diyor hasta değilim ki, gayet iyiyim diyor. Benim bir sıkıntım yok diyor. Bunu bilmediği için de tedaviye de ihtiyaç duymuyor. Şimdi mesela eski adamlar mesela niye çok hastaneye gitmez? Kendisini hasta olarak görmez ki. Ya dede dersin gel bir hastaneye götürün. Ben iyiyim der mesela. Hasta olduğunu kabul etmez. O yüzden de tedavi olmaya da gitmez. Aynısı sende de var. Sen de manen hasta olduğunu bilmediğin için. Ya benim vicdanımda sıkıntı yok diyorsun. Aklımda bir sıkıntı yok diyorsun. Ruhum gayet temiz diyorsun. Yani kalbim temize getiriyorsun olayı. Onu dediğin için de manen tedaviye ihtiyaç duymuyorsun. O yüzden ibadetler zoruna gidiyor. O yüzden yatsıyı kılarken zoruna gidiyor. Çünkü manen hasta olduğunun farkında bile değilsin. Kabul etmiyorsun da zaten. İyiyim ya diyorsun. Ne? Haftalık sohbete geliyorum diyorsun. Arada bir Kur'an-ı Kerim okurum diyorsun. Değil mi yani? İşte namazlarımı kılıyorum beş vakit diyorsun. Manen hasta olmadığını iddia ediyorsun. Fakat işlediğin her bir günah, zoruna giden her bir namaz, o bilerek bıraktığın vitirler, sünnetler hepsi, okumadığın Kur'an günleri, Allah yolunda hiçbir araştırma yapmaman, tefsir yollarında çok eksik kalman, herhangi bir Arapça dili var mı yok, hadis ilmi var mı yok, fıkıhta ilerlemişsin yok, hiçbir şeyde çaba göstermemen aslında senin manen bir hasta olduğunu gösterir. Bak bu dediğim yanla. Yani çünkü mesela bazı adamlardan var mesela değil mi, ne yapar? Arada bir içki içerim der. Arada bir uyuşturucu kullanıyorum der mesela. Ne olacak ki der mesela. Şimdi bu adam hasta değil mi? Hasta. Arada bir yapıyor olman ya da yapmıyor olmaman abi senin hasta olduğun gerçeğini değiştirmez. Ya arada bir sünnetleri kılmıyoruz ne olacak falan diyorsun ya mesela. Ya bu her bir hareket senin abi cehennemdeki yerini ya da cennetteki yerini değiştirebilir. Her bir hareket. Bilmiyorsun ki yani. Hangisi önde hangisi geride. Ama öyle bir güven var ki maalesef yaparız ederiz oluyor. O yüzden de bir tedaviye, bir tedavi ediciye ihtiyaç duymuyorsun. Manen hastaymışım, ibadetler bu yüzdenmiş, Allah'ın yoksa benim ibadetime ne ihtiyacı var mı vesaire falan. Buralara geçiyorsun, doğrudan şey diyorsun yani niye beni cehenneme tehdit ediyor? Yani ne olacak sanki falana geliyorsun yani. Ya halbuki bu aynı doktora demen gibi. Ya şu ilacı da içmesen bu doktor da niye sürekli ısrar ediyor demen gibi bir şey. Mantıksız yani. Ya adam senin iyileşmeni istiyordu. O yüzden işte şu ilacı, şu serumu sana bağlayalım diyor mesela. Niye bunu ısrar ediyor? Ya dolayısıyla demek ki bak bu mantığı iyi anlamamız lazım. Allah da seni beni düşünüyor. Yoksa tüm kainatı yaratmış, sana her şeyi vermiş olan senin gibi bir aciz bir varlıktan ne kar olabilir ya? Ne ihtiyacı olabilir? Ne muhtaçlığı olabilir mesela? Her şeyini zaten o vermiş. Senden ne alabilir yani? Doğru mu?
Mesela şu anda bizim çocuklar küçük mesela iki yaşında üç yaşında. Abi her şeyini biz veriyoruz. Biz onun neyine muhtaç olacağız abi? Allah razı olsun. Bazı ki sen bana muhtaçsın der. Niye muhtacım abi? Her şeyini ben veriyorum zaten. Dolayısıyla demek ki burada muhtaçlık değil, aksine Allah'ın seni iyileştirmesi var. Abiler son olarak şöyle bitirelim. Yani ibadet niye kıymetli? Niye bizim bak o nefsimizi zulmetme kısmı var ya, bak niye bizi yapıyor? Şimdi abi namaz nefsin gurur ve kibrini yıkan en önemli ibadettir abi. Ben bazen bu hareketleri falan hiç düşündüğünüzü bilmiyorum yani bu namazda niye eğiliyoruz, niye bağlıyoruz vesaire falan. İnsan şöyle düşündüğü zaman aslında her bir hareket nefsin abi gururunu, kibrini kırıcı bir hareket. Bak nasıl hareket abi. Şimdi biz namaza başlıyoruz abi. Yönümüzü kıbleye dönüyoruz değil mi? Yani nefis aslında şunu anlıyor. Abi ben istediğim gibi herhangi bir keyfime göre dönüş yapamam. Herhangi bir yerde namaz kılamam. Benim sahibim kimse onun karşısına dönerim diye zaten orada başlıyorsun abi. Ve abi ondan sonra ne yapıyorsun? Bizler tekbirle başlıyoruz. Yani en büyük Allah'tırla başlıyoruz abi. Bu da nefse ne diyor biliyor musun? Sen en büyük değilsin kardeş diyor. Sen bazen büyükleniyorsun. Bazen her şeyi yapabilirim zannediyorsun ama öyle değil. Sen namaza ne diyorsun? En büyük Allah'tır diyorsun. Benden de büyük bir Allah vardır diye başlıyorsun. Nefis ne yapıyor abi? Artık dini bilmeye başlıyor. Abi sonra Allah'ın Subhan olduğunu söylüyorsun. Yani Allah'ım sen eksiksizsin. Sen mükemmelsin demek istiyorsun. Yani bu da ne demek? Ben mükemmel değilim Allah'ım. Ben eksikliyim, kusurluyum ve senin huzuruna geldim. Çünkü sen mükemmel olansın ve beni iyileştirmeni istiyorum, talep ediyorum demek namaz kılmaya başlıyor. Ve abi sonra ne yapıyorsun? Bak çok enteresandır. Abi eğiliyorsun böyle. Artık rükuya gitmeye başlıyorsun. Ve rükuda artık iyice nefis boyun eğiyor. Ya birisine rüku etmek ne demek abi? Ve en son iş secdeyle tamamlanıyor. Şimdi mesela eski Firavun filmlerinde falan izlersin abi. Firavun'un karşısında herkes ne yapıyor böyle? Secde ediyor değil mi? Abi secde etmek, tamam mı? Bir insanın belki de yani maddi olarak düşebileceği en alt konu. Yani birisine secde ettiğin zaman ortada ne kibir kalır ne abi ego kalır yani. Değil mi? Ya bugün biz abi aslında aslında kez kimseye boyun eğmiyoruz diyoruz. Ama ne yapıyoruz abi? Secdede tamamen yere kapanıyoruz. İşte bu gibi hareketlerle namaz ve ibadetle biz diyoruz ki Allah'ım sen bizden büyüksün. Biz şu egomuzu, şu kibrimizi yıkıp sana geldiğin eşittir manası namaz olmuş oluyor. Demek ki bizim en büyük hastalıklarımızdan bir tanesi kibirli olmamız, egolu olmamız. Allah'tan kendimizi haşa büyük zannetmemiz. Allah emir veriyor, yasak veriyor. Bana ne diyoruz? Allah tanımaz hale gelen nefsimizi manen işte namaz bu hareketlerle de maddi olarak iyileştiriyor. İyileştirdiği için de bizler ibadetlerin hepsine muhtaç oluyoruz. Oruçta ne yapıyor abi? Nefsimize bir terbiye yapıyoruz değil mi yani? Hacda abi belli bir sürelerde oradan oraya gidiyorsun mesela yürüyüş yapıyorsun. Maddi olarak yine seni terbiye etmeye başlıyor. Yani ibadetler bize abi terbiye için verilmiş. Tedavi için verilmiş. Manen şu hastalığımızı önce fark edelim ve bu hastalığın da tedavisinin ibadet olduğunu anladıktan sonra doktora kızmayacaksın. Çünkü abi eğer hasta olduğunu bilir, tedavisini de şu doktorun elinden geldiğini bilirsen o doktora kızmaz. Tam aksine ne yaparsın? Teşekkür edersin. Teşekkür edersin. Demek ki abi eğer biz manen hasta olduğumuzu bilirsek ibadetlere kızmayız. İbadetleri çok rahat bir şekilde yaparız ve abi ibadetleri bize emreden ve ibadetlerle bizi iyileştiren Allah'a da sonsuz teşekkürleri sunarız.